Bazı tekniklerle makyajını pürüzsüz gösterebilirsin. Ben bu videoda yap yapma tarzında ikiye ayıracağım yüzümü. O şekilde yapacağım. Hazırsanız videoya geçelim. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Diğdem. Bugün yüz makyajı yapacağız. Benim gözümde bir sıkıntı olduğu için aslında ben bunu göze de katmak istedim. Yani düşük gözler için bir videom var. Hemen yukarı tıklayarak izleyebilirsiniz. Onu da yap yapma tarzı ayırdım. Sonra bütün yüzümü aslında yapacaktım. Gözüm de dahil ama gözümde enfeksiyon çıktığı için bugün göz makyajını geçiyoruz. Sadece yüzde yap yapma tarzı göstereceğim. Ha bu arada tabii ben yine de söylemiş olayım. Yani makyajda öyle yap yapma aslında olmaz. İstediğini yapabilir insanlar eğer ki yakıştırıyorsa. Çünkü buradan baktığında bazen buradan baktığın farklı olabiliyor. Yani burası daha güzel gelebiliyor insana. Göreceli olduğunu anlatabilmek için böyle bir şey söyledim. Öncelikle tabii ki de yüzünüzün tertemiz olması lazım. Ben şimdi şu kısmına yapma diyeyim. İlk yapmadan başlayacağım. Geçen sefer yaptan başlamıştım. Bazdan başlayacağız ama bazla ilgili, baz ve fondötenin uyumu ile ilgili çok kısaca bir şey anlatmak istiyorum. Bazı seçerken fondötene uyumuna bakmanız lazım. Yani biri silikon bazlı olup biri eğer ki su bazlıysa silikon da yağ gibi olduğu için yağla su da böyle ayrışmadığı için bir çamur görüntüsü olabiliyor. O yüzden içindeki malzemelere baktığınızda ben aşağıya yani açıklama kısmına bununla ilgili detaylı olarak şeyler ekleyeceğim. Oradan fondöteninizi ve bazınızı uyumuna bakabilirsiniz. Çünkü bayağı bir markaya eklemişler. Ben de o şekilde baktım. Ama internette de fondöten ismini girdikten sonra zaten içindekiler çıkıyor. Yani eğer yoksa da kendiniz de bulabilirsiniz. Ama önemli olan şu. Yani eğer ki bazınız silikon bazlıysa fondöteninizin de aynı şekilde olması lazım. Eğer su bazlı olursa fondöteniniz ikisi güzel bir şekilde ayrışmıyor. Yüzde böyle daha böyle çamurumsu bir şey elde etmenizi sağlıyor. Tabii ki bunu istemeyiz. O yüzden bu içindeki malzemeler bu konuda önemli. Ben bu makyajda Becca'nın bu Backlight Priming Filter'ını kullanacağım. Bu silikon bazlı. O yüzden de fondötenimi de silikon bazlı olarak seçeceğim. Şimdi bunu öncelikle böyle bütün yüzüme uygulayacağım. <gasps> Bütün yüzüme uygulamayacağım. Bir kısmını uygulayacağım. Bir kısmını hiç uygulamayacağım. Tamam. Buraya... <laughs> Evet, yüzümün bu tarafına silmiş bulundum. Şimdi buraya tabii ki de hiçbir şey sürmeden başlayacağım için, yani yapma dediğim kısım tabii ki de bir baz kullanmadan fondöteni sürmek.
dediğim kısım oluyor. O yüzden oraya hiçbir şey sürmedim. Şimdi fondöten seçiminde bu yapma dediğim kısmı kendi rengimden birkaç ton koyusunu süreceğim. Yani bunu yapma. Ama asıl şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi fondöten seçiminde içindeki maddeyi de uydurdum bazına, tamam. Ama önemli olan şey bence hani hep boyuna da sürüyorlar ya, boyuna sürmek de bence yanlış. Bildiğiniz şuraya. Yani kapalı bir şey giyiyorsan tamam ama şu anda mesela yaz yaklaşıyor. Dekolte kısmıyla yüzü uydurmak daha önemli geliyor bana boyundan ziyade. Yani özellikle yaz için ton farkı oluşturacak bir fondöten rengi seçmeyin derim. Bunu şöyle yapma kısmına <laughs> yediriyorum. Bu arada ben nemlendiricimi iki tarafı da sürmüş bulundum. Yani sabah kalktım, yüzümü yıkadım, nemlendiricimi sürdüm. Sonra buraya oturduğum için nemlendirici kısmını geçmiş olduk. Şu anda onu fark ettim. Evet, şimdi bunun doğrusu ise tabii ki de fondöteni bu göğüs kısmına göre seçmek olacak. Ve tabii ki de bazla, sürdüğüm bazla içindekilerin aynı olması lazım. Yani ben silikon bazlı bir baz kullandığım için yine aynı şekilde silikon bazlı fondötenleri tercih edeceğim. Şöyle. Ben fondöteni sürerken önce bir fırçamla sürüyorum. Sentetik, genelde fiber bir fırçayla sürüyorum. Sonra ise süngerle geçiyorum ama ilk önce süngerle de işi bitirebilirsiniz yani. Eğer fazlalık ya da fırça izi varsa bu süngerle tekrardan üzerinden geçmeniz kusursuza yakınlaştıracaktır fondöteninizi. Evet, şimdi ise sırada concealer zamanı. Concealer'da bence yapılan en büyük hatalardan biri de, benim en çok gördüğüm hatalardan biri de hep şöyle şu renk, yani klasik bu renk seçmek. Yani böyle bembeyaz alt tona bakmadan sadece düz beyaz bir fondöten de bir tuhaf duruyor. Göz altları böyle olması gerektiğinden çok daha <laughs> parıldıyor. Tabii zamanında ben de bu hataları yapmadım mı? Yaptım kesinlikle. Şimdi altlı üstü sürüyorum. Aslında gözüme hiç yaklaştırmamam lazımdı ama bu sefer de Benefit'in Cakeless isimli bu concealer'ını kullanacağım. Bunu da böyle ufak noktalarla sürebilirsiniz mesela. O zaman çok fazla olması diye bir şey söz konusu olmaz. Çünkü kontrol edebiliyorsunuz. Yani bir iki tane daha nokta eklersin atıyorum. Göz yukarıdan, dıştan içe doğru. Yani dıştan içe doğru sürmemizin nedeni de yani kırışıklıkların ters yönüne doğru gidiyorsunuz. O zaman daha böyle kırışıklıkların arasına girmiyor. Bunu dağıttıktan sonra hiç bekletmeden pudralama işlemini yapmam lazım. O yüzden yine buradayım. Yani buraya geçmeden. Çünkü direkt aralarına doluyor. İnce bir pudra seçin. İnce bir pudra olsun eğer ki göz kısmıysa, yani yüze eğer böyle kalın bir pudra kullanıyorsanız onu göze kullandığınızda öyle o kadar güzel durmayacak, emin olabilirsiniz.
Ben de ince bir pudra süreceğim. Ben Emphasize'ı kullanıyorum MAC'in. Çok az da Anastasia'nın Banana Powder'ıyla karıştırıyorum renk uysun diye. Şöyle yukarıya bakarak yine aynı şekilde dıştan içe doğru göz kapağıma da süreceğim. Çünkü orası da karışmasın. Oraya da kuralım. Çok daha aydınlık, çok daha fresh duruyor. Şimdi bu kısma, yanlış kısma geçiyorum. Bir beklettik. Görebiliyor musunuz? Beklettiğimiz için çizgi yaptı. Aynı şekilde göz altında da öyle. Evet, şimdi ise yapma dediğim kısma geçiyorum. Yapma dediğim kısımda ise mesela yüzüme sürdüğüm bu çok kalın olan fondöten, neredeyse ki fondöten. <laughs> Doğru diyorum aslında. Çünkü adı da Velvet Powder Foundation. Benefit'in bu pudrası aslında çok güzel bir pudra. Tek başına bile kullanılabiliyor. Ama bu göz altı için değil. Böyle kalın bir pudrayı eğer ki göz altınıza sürerseniz o zaman ben buna yapma derim. <laughs> Şimdi yapma dediğim ama bu videoda yani tam olarak gösteremediğim bir olay var. Hemen size anlatayım. Şimdi eğer ki pudralama işlemini, mesela şu anda yüzümü pudralamadım. Sadece göz kısmımı pudraladım. O yüzden istediğim gibi likit gidebilirim. Yani likit bir kontür yapabilirim. Likit allık kullanabilirim. Ama eğer ki pudralama işlemi yapmış olsaydım o zaman pudra bazlı bir bronzer, kontür, aynı şekilde allık kullanmam lazımdı. Highlighter olarak yani bazı highlighterlar pudranın üzerine de sürebiliyorsunuz. Bazı allıkları da pudranın üzerine sürebiliyorsunuz ama çoğu kötü duruyor. Yani gerçekten benim deneyimlediğim kadarıyla daha böyle çamur gibi duruyor. Yani o yüzden bence eğer ki özellikle de yeni başlıyorsanız hangi malzemede güzel durur durmaz emin değilseniz ya da herhangi bir yatırım yapmak istiyorsanız makyaja, o zaman ya full pudra gidin, yani her şeyi pudra alın. İşte highlighter'ını, bronzer'ını, işte kontürünü hepsi pudra olsun ya da tam tersi likit olsun, kremsi olsun. O zaman da daha kolaylık çekersiniz hani koleksiyonunuzu ayırırken. Makyaj yaparken daha güzel, daha pürüzsüz durur. Şimdi hemen bu işlemlerden sonra tabii ki de ben yüzüme de buraya da bir pudralama işlemi yaparım. Çünkü pudradan gideceğimiz için kurmak adına yapma dediğim kısımda gözüme sürdüğüm bu kalın pudrayı böyle yap dediğim kısımda bütün her yere süreceğim. Evet, şimdi ise sırada tabii ki de bronzer zamanı. Şimdi görmüş olduğunuz Bahamama'yı süreceğim bu tarafa ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi zaten tekniklerle ilgileneceğimiz için çok malzemelere de girmek istemiyorum ama şimdi eğer ki çok çok beyaz bir insansanız o zaman daha çok griye kaçan kontürler sizi mutlu edecektir ve her bronzer size göre değildir, çamur gibi duracaktır. Beyazların bir tık daha bu kontür ve bronzer işleminde bir tık daha dikkat etmesi gerekiyor. Ondan bahsediyorum yani naçizane. Teknik olarak tabii ki de yapmaması gereken bir şey göstereceğim. Bir kere böyle Tamamen ürünü çok fazla alıp, yani normalde bronzer işlemini hani 3 noktada bir alın kısmı, bir burası, bir de böyle çene altı olarak yapılıyor ya. Bunu böyle bildiğiniz 3 olarak <laughs> çizmek yani yapılmaması gereken bir şey diye düşünüyorum. Yapılması gereken şeylerden biri de zaten eğer bir bronzer kullanıyorsanız daha böyle geniş bir fırça tercih etmek. Bu daha çok kontür için olan bir fırça. Ve tabii ki de bence bu far için de geçerli, allık için de geçerli. Her zaman ve her zaman fırçanızı az alın. Yani azı almak çok daha mantıklı. Çok alıp makyajı berbat etmektense üzerine koya koya onu çoğaltmak çok daha mantıklı. Fazlalığı atın bile. Ve yukarı doğru. Çünkü yüzü kaldırmak istiyoruz biz. Yani aşağıdan çok yukarı doğru şöyle. Ve ben şuraya çok çok az sürüyorum şöyle alnıma doğru. Saçlarımla bir bütünlük sağlasın diye. Ve tabii şöyle boynuma doğru indiriyorum. Kaşlarımı şöyle görmeye dayanamadığım için hemen Benefit'in bu 3D Brows kaş rimelini aldım ve ikisini birden tarayacağım. Şu anda gözle ilgili çok bir şey yapamayacağım için bugün maalesef. Ama yani düşük gözler için yap yapma yaptım ama genel kapsamda bir yap yapma yapmadığım için <laughs> söylemesi komik geldi bana bir anda. O yüzden tekrardan bir video gelecek yani göz için ama biraz iyileşmesi gerekiyor. Şu an hala batıyor. Şimdi ise sırada allık zamanı var. Allık olarak ise yapma. <laughs> Yapma dediğim bir olay nereye sürmemek lazım? Bu benim de yapmış olduğum bir hataydı önceden. Gülüyordum ve tam şuradan, yani neredeyse burnumdan başlayacağım. Şu kısma sürüyordum allığı. Yani şuraya, şu kısma sürerseniz eğer bildiğiniz palyaço. <laughs> Palyaço gibi duracak. Gerçekten çok komik duruyor. Doğrusu ise bu olayın bir kere azalıp şöyle güldüğünüzde buradan değil de buradan bir yukarı doğru. Çünkü burayı kaldırmak istiyorsunuz. O yüzden daha böyle bu tarafa doğru. Merkeze doğru olmaktansa yüzün dış tarafında kalıp yüzü kaldırmak maksatımız. Şimdi ise sırada highlighter zamanı ama ben tabii ki de bu highlighter işlemini yapmadan önce genellikle bir sabitleyici sprey kullanıyorum. Daha sonra highlighter'ımı sürüyorum ki daha böyle ışıl ışıl dursun. Başta nasıl fondötenle bazın uyumunu sağlamaya çalıştık. İşte su bazlıysa, silikon bazlıysa ikisinde aynısı olması lazım ki beraber güzel bir şekilde uyum sağlasınlar suratta. Bazı make-up artistleri sabitleyici spreyi de hepsine uydurmaya çalışıyorlar. Yani silikonsa onda da aynı şekilde olsun, su bazlı olmasın diye. Ben açıkçası o kadarına da inanmıyorum. Yani o kadar detayında fark yaratacağını düşünmüyorum. Yani ben şu anda mesela su bazlı kullanmamam lazım, silikon bazlı bir sprey kullanmam lazım ama ben o kadar detayı bilmiyorum. Bence O kadar da değil yani. <laughs> Bir kere highlighter'da bence en önemli şey fırça seçimi. Yani fırçanız bu kadar sıksa, bu kadar sertse dağılmayacak. Ve böyle fondöten fırçasıyla hani bütün fırçaları her şekilde kullanabilirim diyenler <laughs> burada yanılıyor. Çünkü highlighter'ı böyle bolca alıp bu şekilde bütün gözeneklerin üzerine de hatta şuraya da süren var. Evet, bu şekilde sürmek bence yanlış olduğunu düşünüyorum. Bir kere fırça yanlış. Ben şöyle yapıyorum. Highlighter'ımın parlamasını da istediğim için ama kötü durmamasını istiyorum aynı şekilde. O zaman hemen şöyle kurucu spreylerin bir amacı da bu yapmış olduğumuz pudra pudra işlemi cilde dönüştürmek. Bu buna yardımcı oluyor. Artı şimdi highlighter sürdüğümüzde highlighter olduğunda daha bir parlak duracak. Çünkü hafif nemli olacak suratımız. Bunu da böyle sürerken daha böyle yani ne concealer'ın olduğu kısma göze ne çok yaklaştıracağız ne de çok aşağı ineceğiz. O zaman da bir çöküş oluyor suratta. Tam böyle elmacık kemiklerinin üzerine ve kaşa doğru. Eğer ki çok olduğunu düşünüyorsanız ya da herhangi bir yeri yanlış görüyorsanız süngerinizden yardım almaktan çekinmeyin. Yani süngeriniz böyle çok çok ıslak olmamalı tabii ki de. Hafif nemliyken böyle highlighter üzerinden bu şekilde geçebilirsiniz. Daha da böyle cildinizde karışmasını sağlayacak. En son yaptığım işlem ise yapısına tekrardan sprey sıkmak oluyor benim. Hazır çok az şeyden bahsetmişken, yani gözü yapamadığımız için dudağı da yapmak istiyorum. Yapılmaması gereken şeylerden biri, tabii ki de taşırarak herkes sürebilir. İstediğiniz gibi sürebilirsiniz. Ama eğer ki köşeli değilse böyle köşeli yapanlar şeklinizi bozmadan taşırmak okey ama başka bir şekil vermek bilmiyorum. Güzel gelebilir o şekle sokanlar da çok güzel da vardır eminim. Ama bence bana yakışmayan ve yanlış olarak gördüğüm, evet, yani bu dudak şekli köşeli oluyor yani. Evet, bu dudak şekli kesinlikle bana ait değil. <laughs> Yani böyle bence bana yakışmayan bir tarz ve tabii ki de bence yapılması gereken, yani dudak şekliniz neyse o şekilde taşırılabilir ama onun harici bence bir tuhaf duruyor diye düşünüyorum. Dudağım yani büyük gözüksün diye altı da üstü de çizgilerine kadar şöyle taşırıyordum. O zaman fark ettim ki ağzım olması <laughs> gerektiğinden, yani benim ağzım değil daha büyük duruyor. Dudağınızı büyük göstermek tabii ki de makyajda isteyebilirsiniz ki mümkün de, ama yani şu ağzın şu bitiş kısmına gelirken o çizgide kalmanız ya da çok çok az taşımanız gerekiyor. Bu kadar fazla çıkarsanız ağzınız olduğundan daha büyük görünecektir. Büyük gösterme çabası içerisine giriyorum ben de kesinlikle.
Ama hani ağzının büyük görünmesi değil de dudağımın bir tık böyle hafif dolgun durması taraftarıyım açıkçası. O yüzden de şöyle ilk bir süreyim, ondan sonra anlatayım. <laughs> Konuşamıyorum çünkü. Evet. Şimdi anlatmak istediğim şey şu şekilde. Mesela burada nasıl taşıdım bu tarafa doğru. Yani şuraya. Ama burada ise çizginin özellikle şu köşelere gelirken içinde kaldım. Çünkü yani yine yukarıdan yani taşıracaksanız eğer dudağın şu yukarısından ve aşağısından hafif taşırabilirsiniz. Şu ortalara kadar. Sonra gelirken hafif çizginin o kısma gelmeniz ya da çok çok az taşımanız gerekiyor ki bence dudağınız olduğunda, yani ağzınız olduğundan büyük durmasın diye ben bu şekilde yapıyorum. En azından yap denilen kısmı o şekilde yaptım. Ve tabii ki de bunu hiçbir şekilde karıştırmamak. Bunu ise şöyle dudağın içine doğru ya da böyle hani o şekilde karıştırabilirsiniz ama şu an bu tarafı karıştırmak istemediğim için elimle yapıyorum. Şöyle kaleme karıştırmak olacak. Evet, ruju sürerken ise yapma dediğim kısımda şöyle hiç karıştırmadan, kalemle ruju hiç karıştırmadan böyle bu şekilde bırakmak. Ama bunu yapıp ve çok güzel duran kızlar da var gerçekten. Erkekler de var. Hiçbir şey diyemem onlara. Yani müthiş duruyor. Ama bence yani benim yaptığım diye anlatayım. Şöyle ikisini birlikte karıştırıyorum. Kalemin arasında böyle aşırı bir fark olmaması, sadece böyle gölge olarak durması bence daha güzel duruyor şu görüntüden ziyade bu görüntü diye düşünüyorum. Ve böyle bu şekilde de bitirmiş oluyoruz tabii ki de. Evet. Göz makyajı olmayınca makyaj bir tuhaf duruyormuş gibi geliyor. Ama size iki tarafı aynı şekilde güle güle demek istedim. Şimdi aslında bir şey daha ekleyeceğim. Makyajın onlarda kötü durduğunu düşünenler var. Ya bence böyle düşünmektense koleksiyonunuzda bir değişiklik yapın derim. Yani mesela eğer ki pudra bazlı ürünler kullanıyorsanız kremsi ya da likit ürünlere ya da tam tersine geçerek hangi malzemelerin size daha çok uyacağına o şekilde karar verebilirsiniz. Yani eminim size yakışanı olacaktır diye düşünüyorum. Ve bu şekilde de bu videonun sonuna geliyorum. Eğer bu videoyu yararlı olarak gördüyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Haftanın tam 3 günü beraberiz. Eğer kaçırmak istemiyorsanız lütfen abone olun. Bir dahaki videoma kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.